Tıt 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 tıt. Buna ne diyoruz? Yönlendirme. Bugünkü ders konumuz yönlendirme. Bir kişiyi bir yola koyup ve o yolda sürekli gidip gelmesini sağlamanız için yapılan önergelere yönlendirme diyebiliriz. Niçin? Neden? Bir şeyleri yönlendirme ihtiyacımız doğuyor. Toplum bir kaos ortamında. Şöyle söyleyebilirim. Çocuklarınızın topluma faydalı birer birey, ailesine faydalı birer birey olmasını istiyorsanız onları yönlendirmeniz gerekiyor. Ve bunu siz yapacaksınız. Siz yapmasanız kötü arkadaşlar onları uyuşturucuya düşürür. Uyuşturucu parası için gelir senin gırtlağını keser. Sen kendi çocuğunu vurmak zorunda kalırsın. Gördük, yaşadık, olacak. Onun için kendinize zarar vermeyecek bir hale getirmeniz, onları üst statüye çıkartmanız için gereken davranışlardan bahsedeceğiz. Yönlendirme. Aslında telkinin konu başlıklarından bir alt dalı diyelim. Bir alt dalı olarak yönlendirme yapmanız gerekiyor. Çocuklarınıza bu çağda kesin ve kesinlikle sahip çıkın. Bir numaralı şeytan olan televizyondan uzak durun. Uzak tutun diyelim. Kendiniz de uzak durun. Çünkü yönlendirme yaparken, onun bilinçaltını işlerken, onu doğru bir yola iletirken, ona çıraklık evresini yüklerken doğru bir şekilde ve doğru bir ortam çevresi içerisinde olmasını sağlayın. Sağlamasanız sokakta bulduğu bir serseriye uyacak. O serseri cigarayla başlayacak. İçkiye dönecek, içki uyuşturucuya dönecek, uyuşturucu sana yıkım getirecek. Onun için çocuklarınızı yönlendirmeye ihtiyacınız var. Peki bunu nasıl yapacağız? Telkin. Bir numaralı telkin. Çevre ve telkin ne yapacağız? Biz hiçbir şey bilmeyerek yeryüzüne gelirdik. Çevremizden gördüklerimizi taklit ederek onların yaptıklarını yaparız. Peki buradaki örneğimiz nedir? Hatta Nuh şöyle diyordu Allah Azze ve Celle. Diyordu ki onları doğurdukları ancak sana şirk koşan olurlar diyordu. İsyan edenler olurlar diyor ya. Niye? Çünkü onlarla yaşayacak, onlar gibi olacak. Onların doğruları ve onların yanlışları onun için de bir doğru ve yanlış olacak. Atalarının dinine tabi olacak. Onun için çevresinde ne varsa o olacak. Senin genetiğinde ne varsa ona dönüşecek yavaş yavaş. Onun için tabi burada kaderin de çok büyük bir payı var. Olmaya da bilir. Takdir Allah'ındır. Yönlendirmeye ihtiyaç vardır. Yani siz yönlendirdiğiniz zaman %80, %90 başarıya ulaşmanız muhtemeldir. Onun için yönlendireceğiniz konular, altyapıyı hazırlamanız, bilinç seviyenizi ona yükseltmeniz, yapacağınız sözcük, davranışlar onu o şekilde onu yönlendirecek. Basit bir örnekleme.
Diyelim ki çocuğunuzun abi sporda bir mevki sahibi olmasını istiyorsunuz. Ya da şöyle diyelim, kickboksta diyelim ki dünya standartlarına gelmesini istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Onunla beraber Kickbox filmleri izleyeceksiniz. Onunla beraber kum torbasına vuracaksınız. Onunla beraber kickbox maçlarına gideceksiniz. Ve böylelikle ne yapmış olacaksınız? Çocuktan bahsediyorum. Eğer ki çocukluktan yetişirseler itaat ederler. Sorgulamazlar. Sen onu yönlendirirsin. O da o çıraklık evresini, ustalık evresini, parayı, şöhreti gördükten sonra dünya starına dönüşme şansı çok yukarıda. Bunu nasıl yaparsın? İlk başta çevresini düzenlersin, yönlendirirsin, telkin edersin ve bu da başarıya götürür. Yönlendirme hakkında size bunlardan bahsettim. Ufacık anekdotlar bunlar. Dikkatli dinlerseniz sevinirim. Görüşürüz. Kars'tan hepinize sevgiler.